Arkadaşlar merhaba. Bugün size evinizde ya da iş yerinizde hazırlayabileceğiniz pratik ama lezzetli bir tarif vereceğim. Çocuklarınızı da sevindirebilirsiniz. Hamburger yapacağız. Hamburger için o hamburger için ihtiyacımız olan malzeme ne peki? Hemen malzemeleri saymaya geçiyoruz. Kıyma, orta yağlı bir kıyma. Kasaba gidiyorsunuz, diyorsunuz ki orta yağlı bir kıyma istiyoruz. Dana döşünden ya da tırancından ya da eğer kuzu seviyorsanız kuzu döşüyle dana tırancından isteyebiliyorsunuz. Tek çekim diyorsunuz. Hamburgerin biraz diri olması gerekiyor. İhtiyacımız olan kıymayı temin ettik. Karabiber, yanına kızartmak için patates, garnitür olarak vereceğimiz yeşillik, hamburgerin içine koyacağımız bir yaprak göbek, bir adet e, ekmek, hamburger ekmeği evde de yapabilirsiniz ya da hazır alabilirsiniz. İki dilim domates doğranmış, cheddar ya da kaşar, karamelize edilmiş soğan, yani tavada ağır ateşte e, kavuruyorsunuz yağda, bu hale geliyor. Bir adet turşu, kornişon turşu doğranmış ya da yaprak şeklinde doğrayabilirsiniz. Köftesi için tuz, ekmeğe sürmek için de mayonez. Şimdi köftemizin yapımına başlıyoruz. Kıymamızı koyduk derin bir kaba. Tuz. Biz fazla bir malzeme koymayacağız. Tuz, karabiber. Yani biz günlük tüketeceğimiz için tuz, karabiber. Siz arzu ederseniz istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. İstediğiniz malzemeyi de e, ne olabilir? Soğan suyu olabilir, maydanoz olabilir. Köftenizi siz kendiniz lezzetlendirebilirsiniz. Fazla şey yapmadan, karıştırmadan, yani ezmeden, normal diğer köfte gibi değildir bu. Bunu şimdi biz çemberle basacağız, hamburger şeklini vereceğiz. Bu kadar yeter. Evde bulabileceğiniz streç ya da bir temiz naylon, jelatin olabilir, streç olabilir. Biz streç kullanacağız. Kıymamızı koyduk. İnceliğini siz e, karar vereceksiniz. Siz inceliğine karar vereceksiniz. Biz bunu eğer evde yapacaksanız ızgara tavada ince olmasında fayda var. Çünkü kısık ateşte pişeceği için kalınsa içi pişmeyebilir. Onun için ince tutacağız bu şekil. Üstünü de sardıktan sonra Hamburgerimizi yarım saat dolapta dinlendirdikten sonra ızgarada pişirebiliriz. Artık hamburgerimiz hazır. Birazdan ızgaraya atacağız. Hamburgerimiz dinlendikten sonra ızgaraya atıyoruz. Hafif bir yağladık, ızgaraya attık. Köftemizi çeviriyoruz. Köftemiz artık hazır. Alacağız. İster fırında ister burada da bitirebilirsiniz. Biz üzerine peynirini koyup salamandra ya da fırında eritip servise hazır getireceğiz. Bir taraftan da patatesimizi kızartıyoruz. Ekmeğimizi böldükten sonra salamandrada ya da bir tavada siz kızartabilirsiniz. Biz salamandra kullanacağız. Siz tavayı ya da ızgaranızı kullanabilirsiniz. Hamburgerimizi de kızartmak için peynirini koyduk. Yani cheeseburger dediğimiz ortaya cheeseburger çıkacak. Ekmeklerimiz kızardı. Şimdi kızarmasını bekleyeceğiz köftemizin üzerindeki kaşarının. Ekmeğimizin alt tabanına mayonez, mayonezi sürüyoruz. Diğer üst tabakasına da karamelize edilmiş soğan. Siz halka soğanı tavada ya da ızgarada da pişirebilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Burgerimizin hazırlığına geçeceğiz. Göbek yaprağı, domates, turşu. Bu da onun yavaş yavaş altyapısını oluşturuyor. Tabaklamaya geçiyoruz. Erittiğimiz, üzerindeki peyniri erittiğimiz hamburgerimizi karamelize edilmiş soğanımızı kapağına koyduktan sonra şöyle servis ediyoruz. Böyle bir e, servis konsepti yaptık. Siz hafta sonu evinizde çocuklarınıza, gelen misafirlerinize böyle bir sürpriz yapıp onları şımartabilirsiniz. Artık her şey hazır. Afiyet olsun. Bugünkü programımızın da sonuna geldik. Hamburgerimizi yaptık. Siz evde yapabilirsiniz. Izgaranızda, barbekünüzde yapabilirsiniz. Yani müsait olan bir yerde pişirip bu konsepte servis edip mutlu ve keyifli bir hafta sonu geçirebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.